Herkes için zor bir durum biliyorum. Hepiniz şaşkın ve üzgün durumdasınız. Ancak olay açıklığa kavuşana kadar hiç kimse buradan ayrılmayacak. Anlayışınız için şimdiden teşekkürler. Önce şu kadını bulanlarla konuşalım.
Yasemin Uslu, 35 yaşında, maktulün arkadaşı.
Birden onu öyle havuzun ortasında yatarken gördüm. Ne yapacağımı bilemedim.
Onur Tamay, 36 yaşında, maktulün arkadaşı.
Yasemin'in çığlığını duyduktan sonra hemen koştum, havuza atladım. Onu sudan çıkartmaya çalıştım. Ama kostümü beceremedim. Çıkartamadım havuzdan.
Hemen havuza atladım.
Kahraman Çolak, 46 yaşında, maktulün arkadaşı.
Onur'la birlikte güç bela çıkarttık havuzdan. Nefes almıyordu. Çok gayret sarf ettim. Çok. Ama ben...
Müzisyenler ve dansçılar da var mı bu listede?
Hepsi orada komiserim.
Tahsin Yorulmaz, 43 yaşında, evin kahyası.
Ya çalışanlar?
Hemen çıkarırım listesini.
Tamam. Şimdi bize yardım edeceksin. Listedeki bütün davetlileri tek tek kontrol edeceğiz. Tamam?
Tabii komiserim.
Tamam mıdır Murat?
Tamam başkomiserim. Yalnız bu iş cinayetse işimiz zor. Çok fazla davetli var.
İşin iyi yanından bakalım. Bu kadar kişinin içinde kimse görmeden bir cinayet işlemek oldukça zor. Kesinlikle biri bir şey görmüş ya da duymuştur.
Birisinin alerjisi varmış anlaşılan. Şunun üzerinde parmak izi bulabilir miyiz dersin?
O akşam kullanıldığı ne malum? Belki daha önce biri kullanıp atmıştır.
Bana rengi olması gerekenden biraz farklı gibi geldi. Şunun spektrumunu bir alsana.
Olur.
Bak, yine parıldayan bir şeyler var. Simli bir yere sıkıca asılmış. Tırnak hatlarına kadar girdiğine göre.
Her pırıltı delildir.
Bakıyorum dersine iyi çalışmışsın.
Ne diyorsun doktor? Cinayet olabilir mi?
Cinayet olup olmadığını söyleyemem Orhan. Ancak akciğerlerini incelettik. Havuz suyuyla boğulmuş. Ama suya düşmeden önce anafilaktik şoka girmiş.
Anafilaktik şok mu?
Evet Orhan. Anafilaksi alerjik şok olarak da bilinir. Yani suya düşmeden önce yediği, içtiği, soluduğu ya da dokunduğu herhangi bir şey yüzünden şoka girmiş.
Böcek zehirleri, polenler, yiyecekler ve ilaçlar bazı kişilerde ciddi alerjik reaksiyonlara neden olur. Yelpaze öylesine geniştir ki yer fıstığından bulaşık eldivenine, balıkçının çevresindeki havadan çok sayıda uçan balonun bulunduğu mekandaki lateks partiküllerine kadar akla hayale gelmeyecek pek çok şey alerjiye yol açabilir. Bu durum kimi zaman çocuk, kimi zaman ileri yaşlarda aniden ortaya çıkar. Genelde her 10 kişiden biri risk altında olmakla birlikte pek çoğu neye karşı duyarlı olduğunu bildiğinden kendini korur. Neye alerjisi olduğunu bilmeyen, kendini koruyamayan ya da hemen tedavi edilemeyenler anafilaktik şok sonucu soluk yollarında daralma ve tıkanma yüzünden hayatını kaybedebilir. Hemen otopsi yapılmadığı takdirde ölüm nedenini bulmak neredeyse imkansızdır. Bu yüzden anafilaktik şok sonucu gelişen ani ölümlerin bir bölümü aydınlatılamadan kalır.
Yani zaten ölmek üzereymiş öyle mi?
Evet. Üst solunum yollarındaki ödem larenksi tamamen kapatacak boyutta. Hem eozinofili hem de diğer organlarındaki özel mast hücreleri bunu destekliyor. Ayrıca sağ baldırında iğne izine rastladım.
Olay yerinde de bir enjektör bulduk.
Evet, raporları inceledim. Epipen iğnesiymiş. Bu iğne anafilaksik şok sırasında kullanılır.
İğne kullandığına göre bir şeye alerjisi olduğunun farkındaymış öyle mi?
Kesinlikle Orhan. Çünkü bu iğneler ülkemizde satılmıyor. Ancak Sağlık Bakanlığı'nın yetkili biriminden onaylı reçeteyle yurt dışından getirtilebilir ya da el altından temin edebilirsin.
Elvis Presley'in alerjisi olduğu, diş hekiminin yaptığı kodein yüzünden anafilaktik şoka girip öldüğü ileri sürülür. Superman film serisiyle ünlenen Christopher Reeves'in de alerjisi vardı. Attan düştükten sonra hasara uğrayan omuriliğinin tedavisi için denediği bir ilaç yüzünden anafilaktik şoka girmiş ve kalbi durmuştu. Benzeri durumdaki pek çok hasta gibi epinefrinle hayata döndürüldü. Aslında epinefrin ya da diğer adıyla adrenalin, böbrek üstü bezinin sentezlediği bir hormon ve nöroileticidir. Kalp vurum sayısını arttırır, bazı damarları büzer, bazılarını genişletir ve alerjik bir kişi için kimi zaman bir can kurtaran simididir.
Peki neye alerjisi olduğunu tespit edebilir miyiz?
Mide muhteviyatını inceledim. Son olarak soslu bir salata ve kırmızı havyar yemiş. Ayrıca beyaz şarap içmiş ama kanındaki alkol miktarı çok az.
Alerjiye bunlardan biri neden olmuş olabilir mi?
Olabilir. Ama tespit etmem için detaylı bir analiz yapmam gerekir.
Üzgünüm ama bu sefer elimizde fazla bir şey yok Selim.
Hadi ya.
Maalesef. Olay yerinde bulunan enjektörün üzerindeki parmak izi de sadece maktule ait.
Bitti, hepsi bu kadar mı?
Bir de maktulün tırnaklarının altına yapışmış simler bulduk. Ama ne kadar işinize yarar bilemedim.
Üf, gene baltayı taşa vurduk desene.
Bu sefer işiniz zor Selim. Olay yerinden toplanan diğer delillerden de kayda değer bir şey çıkmadı. Ama yine de raporu en kısa sürede hazırlayıp ulaştırırım size.
Tamam Zeynep.
Başka bir şey var mı Selim?
Var aslında, bir şey soracağım ya.
Sor bakalım.
Şu televizyonlardaki evlilik programları var ya.
Hı?
Sen izliyor musun hiç onları?
Nereden çıktı şimdi bu? Yoksa sen izliyor musun?
Yok canım <laughs> ya. İzlediğimden değil yani. Bir araştırma yapıyorum bu aralar. Hani bir iki baktım.
Ne araştırması yapıyorsun Selim'ciğim?
Şimdi daha çok şey üstüne. Yani insanlar neden evleniyorlar, neden boşanıyorlar falan. Onu çözmeye çalışıyorum.
Sen şu cinayeti çöz. Bırak o işi sosyologlar çözsün. Ha?
Evet.
Bu olmasa da alerjisi yüzünden ölecekmiş yani.
Bilemiyorum Selim. İğneyi yapmayı başarmış. Ya iğne işe yaramamış ya da bu işin içinde başka bir şey var.
İyi de bu durumun cinayet olduğuna dair hala elimizde bir delil yok.
Yine de emin olmadan dosyayı kapatamayız.
Şu evdeki çalışanlarla bir konuşalım mı? Yani kadının bir şeye alerjisi varsa onlar muhakkak biliyorlardır.
Doğru söylüyorsun. Hadi gidelim.
Başkomiser Orhan ve yardımcısı Selim, evdeki çalışanlardan maktul hakkında bilgi almak üzere tekrar olay yerine gittiler.